Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
İstediğim bombayı yapmak çok kolay değil mi?
Ben Kaan, Discord'da çekiliş sunucusu açtım.
Lakin sana biraz pahalıya mal Nedir fiyatı?
Sunucuya katılmak isteyenler bu videoyu izleyerek katılabilirler.
1 milyon dolar istiyorum.
Hem de link atmadan rahatça girebilirler.
Milyon mu? Atom bombası mı lan bu? Ne bileyim ben.
Çünkü link atınca illa doğrulamak falan gerekiyor ve ben bunları
Bomba için değil bu para dayı. Öldüreceğim adamlar için. Eğer Cezayir Türk ve dayıları öldüreceksen az bile istedim.
yapamıyorum. Yapmayı deniyorum ama yapamıyorum. Nedense kabul et diyorlar da neyse. Şimdi ben size
Dayı hazırla.
hemen yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. İlk öncelikle bilgisayardan olanlar ve telefondan olanlar bunları uygulasınlar.
Bir daha fazla işletmesi için. Çünkü bu bomba patladıktan sonra ortalık çok karışacak.
Bakın şunu görüyor musunuz? Şöyle size bir göstereyim. Hemen hemen bir yandan da Discord'da öğretmek gibi bir video olacak bu video. Bu video. Ama neyse. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada benim hesap adım. Bu arada başka bir hesap açtım. Bu hesap, böyle bu hesaptan yapacağım bu yarış videolarını falan. Yani çekiliş videolarını bu hesaptan yapacağım ama Gamer King yani benim bu kanalımdan yapacağım.
Bulabildin mi bir şeyler? Bu adrese 2 yıl evvel bir şirket taşınmış. Elektronik devre tasarımları yapıyorlar.
Bizim bu kanalımızdan neyse Ankan 103 hesabı benim hesabım Ankan 103.
Sahibi Valla ticaret odasına kayıtlı bir isim var. Adı da Nuray Yılmaz.
Yani böyle Ankan 103, Ankan 103. Şimdi arkadaşlar Discord'a girdikten sonra bilgisayardakiler ne yapmalarını biliyor.
Sence bu kadın konuştuğu adam olabilir mi? Olabilir.
Zaten bilgisayar, telefonu olanlar bu videoyu izlediğinde zaten bilgisayardakileri görecek ya.
İyi de Zira devre sistemi falan ne iş olur ki bunlar?
Sonra zaten telefondan da ne yapmaları gerektiğini öğrenecek.
Benim bu herifi biraz daha öğrenmem lazım.
Şuradan arkadaş ekle kısmı var ya.
Sen Cezayir'in bundan haberdar.
Ona basın. Oraya Gamerking 2624 yazın.
Bana bir şeyler bulabildin mi? Bu Sarı Sinan meselesinden dolayı Cezayir biraz üstüne geliyor bunun.
Ha arkadaşlar, hani bu kişi benim ya, o yüzden olmuyor olabilir.
Ama her şeyi bırakabilirsin bana. Öyle hemen her şeyi bırakıp gitmek olmaz.
Neyse işte.
Sabredeceksin.
Sonra arkadaşlar bir dakika lan, bu başka şey değil değil mi?
Cezayir'in sevdiklerine öfkesi Ama ben sevmedikleri kategorisinde olabilir miyim?
Şimdi arkadaşlar bakayım.
Orası hiç belli olmaz. Bir gün bakmışsın, seni dayılar masasında kapmıyordur.
Şuradan bakın.
Bir şey düşünüyor gülüyor.
Ha evet.
Ben de düşünüyorum.
Tam olarak Gamerking 2624 yazın, arkadaşlık isteği gönderin ve arkadaşlar sonra ben arkadaşlık isteğini zaten kabul edeceğim. Roblox'ta belki kabul etmeyebilirim ama zaten Discord sunucusunda kabul ederim. Ardından arkadaşlar zaten siz oraya sunucu adı adlı uygulamada falan yazabilirsiniz. Pardon, orada öyle yazmıyor belki ama neyse. Ben zaten bu kişiler başka biridir desem bile ne oldu, niye istek attın diyorum zaten. Siz de zaten açıklayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar ben size DM'den ya linkini atarım. Gerçi linkini atacağım, evet. Neyse arkadaşlar, sonra burada Zaten sunucular var. Bot komutta botlarla ilgilenebilirsiniz.
Suyu kapıya bırak. Bana söyle.
Çekiliş kısmında çekilişlerimiz var. Yani burada arkadaşlar zaten çekiliş sunucusu olduğu için çekilişler burada yapılacak. Ve arkadaşlar Roblox hesap adını söyleyerek burada böyle çekilişlerde ben size istek atabilirim ve arkadaşlar siz böylece belki yani çekilişlerime gerçekten katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu kurallar kısmından kuralları okuyarak ne yapmanız gerektiğinizi yapabilirsiniz. Test kısmından size test vereceğiz falan. Yani arkadaşlar böyle. Test siz geldiğiniz zaman başlayacak. Hapishane kısmından kuralları fazla olan çiğneyen kişileri buraya vereceğiz.
Kara Toprağın Köprülüsü'nün dönüşmesi keyfi devam.
Toplantı kısmında biz burada toplantı yapacağız. Çekiliş öncesi konuşabilirsiniz bu kanalda veya ortasında ya da sonunda konuşabilirsiniz. Böyle Roblox Survivor çekiliş, yani Roblox'ta hem bir çekiliş yapacağız arkadaşlar hem de Survivor çekilişi yapacağız. Burada arkadaşlar sunucuda yardım eden moderatör adminlerin çalıştığı yer var. Burası arkadaşlar böyle istek kısmından burada para, asker, haber falan bunlar var.
Sizce Başbanka'da kaç tane Başbanka
Neyse arkadaşlar siz de tam olarak buraya Roblox hesap adınızı söyleyeceksiniz. Ben şuraya hemen Ankaan 103 yazıyorum. Ve arkadaşlar bunu sabitliyorum.
Başbanka'nın bu mücadeleye destek olabilmek için
Evet, Ankaan
kasadaki altınlarını
Egemen Mobil arkadaşlar. Bu kişiye de istek atabilirsiniz.
Ankara'ya çiftçi taşımıştır. O zor günlerde çiftçilerimize yardım eli uzatan, Anadolu toprağına can suyu Taçbanka gibidir.
İstek atınız. Ha, tamam.
Ülkenin bağımsızlığı uğruna
Burada Everyan diyor da sadece Fatih Sultan Mehmet yani Tuna falan var.
Başbank'tan çalışan arkadaşımız Mehmet Ali cephede en önde savaşmıştır.
Şimdi arkadaşlar efendim falan. Ama burayı doldurmayalım. Şimdi arkadaşlar biz böyle şimdi arkadaşlar
Sanayide çalışır.
bu sunucuya geldikten sonra buradan
Yeni kurulmuş Cumhuriyeti ileri götürmek için yüzlerce şubesiyle Türkiye'nin dört bir yanına ulaşan Taşbank.
Tüm bu soruların tek bir cevabı var. 160 yıldır hepimizin hayatına dokunan, Cumhuriyet kurulurken de, yükselirken de orada olan tek bir marka.
Böyle hemen buraya hesap adınızı yazın.
Cumhuriyetimizin çiftçileri kutlu olsun.
Ardından tam olarak çekiliş öncesi konuşmak için buraya gelebilirsiniz.
Hep birlikte nice yüzyıllara.
İsterseniz hemen Roblox'a girebilirsiniz. Ve arkadaşlar çekiliş Discord sunucusunda değil Roblox'ta yapılacak. Siz de zaten bana istek atın. Ve arkadaşlar buradan biz Brookhaven'da oynayacağız ama siz bana join olacaksınız. Ben de isteklerinizi kabul edeceğim veya ben size istek atacağım. Ben size istek atayım. Çünkü arkadaşlar yabancıların istek attığını falan sanıyorum. Ben size istek atacağım arkadaşlar. Ben size istek atacağım. Evet. Videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.